Yüreğimin göz kapaklarına sürmüştüm ben aşkın simini ve aşkın en güzel rengiyle boyayıp asmıştım resmini göz bebeklerime. Ta derinlerde hissederdim. O turkuaz gözlerine baktığımda içimin titrediğini. Gökkuşağının renklerini üzerinde toplamıştın sanki. Güneşi kıskandıran altın sarısı saçlarında. Denizleri andıran göl hareli gözlerinle. Bulutlar gibi bembeyaz, pamuk şeker teninle ve ve ateşi bile çatlatan o al al gülüşlerinle. Bir kuğu gibi bembeyaz, bir bebek kadar masumdu sana olan hislerim. Sözcüklere sığmayan bir hüznü taşıyan gözlerinde adını koyamadığım bir his vardı beni sana çeken. Yüzündeki o masum gölgenin ardında, hırçın dalgalarında kaç kez alabora olacağımı, yüreğinin katran karası geceler kadar siyah olduğunu göremedim. Gölgenin üzerine yüreğinden düşenler bayat aşkların mı? Yoksa ölü hislerin mi? Ölü hislerin mi? Parçalarıydı bilemedim. Şu an aynaya baktığımda gördüğüm akan makyajımın izlerine yazık ki. Şimdi yüreğimin makyajını silip pembe lenslerimi çıkarma zamanı sevgili, çıkarma zamanı.